Bir oyun hem devrim niteliğinde olurken hem de serisinin en az sevilen oyunu olabilir mi? Üstelik bu bir Rockstar oyunu dersek, hatta bir G T A oyunu dersek insanlar cümleye girişte bir hayli şaşırır. Ancak böyle bir oyun var. G T A oyunlarının gelişiminde en önemli yerlerden birine, belki de en önemli yere sahip olan G T A üç. Yeni nesile entegre olmaya çalışırken çokça hata yapmasına rağmen kullandığı teknoloji ve sistemle bugün G T A altının en temeli olan oyun. Yaptığı hataları da ilerleyen dakikalarda anlatacağım. Yakın zamanda üç tane oyun koyarak bu G T A oyunlarından en sevmediğiniz hangisi diye sorduğumda G T A üç farkla önde çıktı. Peki neden bu üç oyunu koydum? Neden bunların arasında G T A iki, G T A dört ya da G T A beş yok? Aslında sebebi bu evreni bildiğini sanıp şimdi anlatacağım olayı hala bilmeyen insanlardan ötürü. Bugüne kadar gördüğünüz çoğu G T A oyunu birbirinden farklı bir evrende geçiyor. Durumu daha iyi anlamanız için şöyle anlatayım. G T A evrenleri iki D, üç D ve H D evreni diye üçe ayrılıyor. G T A'nın ilk oyunu G T A iki ve G T A London iki D evreninde yaşanan olayları bize sunuyor. G T A üç, G T A Vice City, G T A San Andreas ve G T A Advance ya da G T A Liberty City Stories gibi oyunlar ise üç D evreninde. Ancak Advance ve Liberty City Stories'i ankete koymadım. Çünkü kaliteli oyunlardan çok para kazanma işleri gibi duran güya ekskluzif oyunlar. Yani bana göre yenilikçi bir tarafları yok. G T A dört, G T A beş, G T A Chinatown ve çıkışına çok az kalan G T A altı ise H D evreninde geçiyor. Yani siz G T A altının Vice City'sinde Tommy Vercetti karakterini asla göremeyeceksiniz. Çünkü o evrende Tommy diye biri asla var olmadı. Veya G T A dördün Liberty City'sinde Claude diye bir karakteri hiç görüp duymadınız. Çünkü Niko H D evrenindeyken Claude üç D evrenindeydi. Ve siz aslında bu yüzden G T A beş Los Santos'ta geçmesine rağmen C J'yi görmeyip Grove Street'te onun evini asla bulamadınız. Çünkü o evrende C J diye bir karakter asla var olmadı. G T A beşte en iyi ihtimalle Niko'yu görebilirdiniz. Çünkü Niko ile beraber Franklin, Trevor ve Michael H D evrenindeydi. Yani Rockstar bu evrenlerin hepsini teknolojinin bir üst seviyeye çıkmasına, hatta oyun motoruna göre ayırıyor diyebiliriz. Çünkü aynı evrende olan oyunların hepsi aynı oyun motoruyla yapıldı. Burada şunu demek istiyorum. Yarın öbür gün teknoloji çok ilerler ve Rockstar bugün hayal sınırlarımızı zorlayan bir motor çıkarırsa G T A yedi de bugüne kadar çıkan tüm G T A oyunlarından bambaşka bir evrende geçecek. Yani bakıldığında Rockstar devam oyunlarında üstüne çokça şey ekleyen, hatta bunların üstüne evrenleri bile tasarlayıp teknolojisine göre ayıran bir firma. Burayı açıklığa kavuşturduğumuza göre gelin gelelim G T A üç oyununun neden en az sevilen G T A olduğuna. Aslında bunun bir değil birçok sebebi var. Ki hepsini tek tek yirmi dört senelik bir oyunu tekrar oynayarak analiz etmek zorunda kaldım. Peki videonun başında da dediğim gibi bir oyun nasıl bu kadar devrim niteliğinde sayılıp aynı oranda kendisinden sonra çıkan oyunlara göre bu kadar az sevilebilir? Aslında bunu açıklamadan önce G T A üçün neden devrim niteliğinde olduğunu anlatmamız lazım.
Burada sizden çok kısa bir ricam olacak. Eğer video ilerleyen dakikalarda gerçekten hoşunuza giderse lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Ancak sadece hoşunuza giderse bunu yapın. Binlerce kere söylediğim gibi bir şeye emek verilmesi onu beğeneceğiniz anlamına gelmiyor. Ayrıca gerek oyunla alakalı gerek video ile alakalı yorumlar bırakırsanız ilerleyen süreçte bunlardan feyz alarak yeni video yapabilirim. Şimdiden teşekkürler. G T A üçün devrim niteliğinde kabul edilmesinin en önemli sebeplerinden bir tanesi sadece G T A serisini değiştirdiği için değil, oyun dünyasının genelinde açık dünya yapısına önemli bir dokunuş yapmasından kaynaklanıyor. Oyunun geliştiricisi her ne kadar Rockstar North olsa bile o dönemki adı D M A Design'dı. Kendileri iki bin iki yılında Rockstar North ismini aldılar. O yüzden ben Rockstar demeye devam edeceğim. G T A üçte o dönemin amacı doksanlardan popülerleşen izometrik iki D bakış açısı yerine yenilikçi bir üç D'ye geçmekti. Ancak bunun kendilerinden götürüsü de bir hayli olacaktı. Çünkü üç D için yapılacak optimizasyondan tutun masrafa kadar önceki oyunlardan alışık oldukları gibi kolay olmayacaktı. Her şeyden önce bu geçiş için ihtiyaçları olan en temel şey yeni bir oyun motoruydu. İşte G T A San Andreas'ta dibini köküne kadar sıyırdıkları Renderware motoru G T A üç sayesinde ortaya çıktı. Renderware motoru yeni baştan bir tasarım felsefesi oluşturacaktı. İşte bunun için İngiltereli bir firma olan Criterion Software'e başvurdular. Firma da Renderware motorunu geliştirdi. Hatta bugünlerde baktığımda yanlış görmediysem firma şu an E A çatısı altında ve hala varlığını sürdürüyormuş. Oyun tıpkı bugünlerde olduğu gibi ilk başta PlayStation iki konsoluna gelmeyi amaçlayarak o yönde ilerledi. Ve yaklaşık iki ila iki buçuk yıl içerisinde bu süreç sonlandı. O dönem Renderware motorunun alameti farikası şuydu. üç D olan görseller çok az RAM tüketmekle beraber PlayStation ikinin donanımıyla çok uyumluydu. Renderware sanki PlayStation iki için özel olarak geliştirilmiş ve PlayStation'la birbirlerini tamamlaması için inşa edilmişti. Oyunda yer alan N P C'ler, araçlar, binalar aynı anda ekranın her köşesinde yer alabiliyordu. Bunu açıklamamın sebebi de şu. Misal siz G T A üçte Cloud ile arkanıza baktığınız zaman orası aslında yoktur. Arkanızı iki kere belirli bir zaman aralığında döndüğünüzde N P C'ler ve araçlar rastgele değişebiliyor. Tabi bu anlattığım şeyleri iki bin bir senesi için düşünmemiz gerekiyor. Yoksa günümüzde gayet sıradan şeyler. Ancak Renderware motorunu saydığım getirileriyle beraber götürüsü de vardı. Örneğin N P C'lerin yapay zekası neredeyse yoktu. Arabada yer alan lastik animasyonlarından tutun N P C'lerin sabit bir yolda yürümesine kadar her şey sıradan animasyonlardan ibaret. üç D'ye geçişle beraber G T A üç oyunu karakterin arkasından ona baktığımız ilk oyun olmakla birlikte ciddi optimizasyon sıkıntıları doğurdu. Bu yüzden G T A üç stratejik olarak oyunun üç bölgesini yükleme ekranıyla geçiyor. Çünkü PlayStation ikinin o dönemki belleği bunu yüklemeden Direkt sunmak için yetersiz. Ki burada bence yetersiz demek doğru değil, Rockstar tecrübesiz dememiz lazım. Oraya da birazdan geleceğim. Yani siz nerede olursanız olun bir yerden başka bir bölgeye teleport atsanız bile o yükleme ekranı oyunun üçe ayrılan bölgesinin o an neresindeyseniz yüklemek için girecek. Başka bir yenilik de G T A üçün tam seslendirmeli ilk G T A oyunu olması. Dan Houser oyunda yaklaşık sekiz bin satır seslendirme olduğunu söylerken ses programcısı olan Raymond Usher oyunda o dönem yaklaşık on sekiz bin satır olduğunu tahmin ediyor. İşte bu veriler iki bin bir yılı için devasa bir boyut demek. Burada radyo diyaloglarından tutun, görev diyalogları, N P C sesleri, hatta araçların sesleri bile mevcut. Lakin işin kötü yanı şu ki bu binlerce satırın içinde ana karakterimiz olan Claude'a ait bir diyalog yok. Oraya birazdan geleceğim. G T A üç ilk on iki ayında dile kolay o dönem için hatta şimdi bile muazzam iyi olabilecek bir sayı olarak tam on bir milyon kopya sattı. Bununla beraber oyunlarda açık dünya sandbox kataloğunu resmen başlattı. Aslında G T A üç döneminin oyun motorlarıyla kıyaslandığında mümkün olmayan bir şey başarmıştı. Yaşıyor hissi veren bir şehirde özgürce dolaşma imkanı. Buradan G T A üç için çıkarılabilecek en basit sonuç da şu oluyor. Kullanımı o dönem için kısıtlı olsa bile yeni şeylerin kapısını açabilmek için en ideal yol G T A üçtü. Çünkü G T A üç oyunu baktığınız zaman aslında G T A Vice City ve G T A San Andreas'ın betası gibi. Sanki o oyunları daha iyi yapmak için denenmiş, test edilmiş bir beta, bir taslak hissiyatı veriyor. Belki on bir Eylül larından ötürü oyuna eklenen bazı kıyafetler, bazı görev tasarımları ve bazı diyaloglar gibi birçok şeyin aniden çıkarılması bu durumu etkilemiştir. Bunu asla bilemeyeceğiz ancak ben öyle olduğunu sanmıyorum. Bence G T A üçün en temel problemi tecrübesizlik oldu. Daha önce örneğinin olmadığı bir şeyin aniden yapılmasından tutun Half-Life gibi oyunlardan ilham alınması oldu. Bunun Half-Life'a nasıl bağlandığını da açıklayacağım. Peki G T A üç nasıl oldu da oyun dünyasında devrim yaratmasına rağmen G T A oyunları arasında en az sevilen ve en sıradan oyun olarak akıllarda kaldı? Bunun için biraz da oyunun teknik detaylarından çok içine girmemiz lazım. G T A üçün içine girmeden önce bu videonun sponsoru olan VexMage oyununa çokça teşekkür ediyorum. Biliyorum ülkemizde V R çok popüler değil, hatta son zamanlarda dünyadaki popülaritesini de oyuncular bakımından kaybetti. Ancak VexMage oyunu hem V R hem de normal bir şekilde P C başında klavye mouse ile oynamanız için size iki alternatif sunuyor. Bir elinizde ateş, diğer elinizde buz. Farklı farklı elementleri deniyorsunuz. Farklı arenalar içinde kaos ortamının büyülerle beraber dibine kadar yaşandığı bir shooter oyunu. Oyunda yavaşlamak veya durmak mümkün değil. Sadece hareket edin, zıplayın, yerinizde duramıyorken büyülerle ortalığı kasıp kavurun. Yani kendisi kesinlikle yavaş tempolu bir shooter değil. Oyunu oynayıp öldüğünüz her an size bir şey öğretiyor.
Ve her seferinde bir öncekine göre daha tecrübeli, daha güçlü oluyorsunuz. İşin en güzel tarafı ise bu kadar tempolu bir oyunu tek başınıza oynamak zorunda da değilsiniz. Yanınıza arkadaşınızı alıp beraber oynayabilirsiniz. Ve arenaların hepsinde beraber ilerleyebilirsiniz. Vex Mage tam bir büyü dansı. Düşmanların etrafında dönüyor, zamanı büküyor, büyü dansı yapıyor ve acaba bu sefer hangi kombinasyonu yapsam diyerek düşünüyorsunuz. Düşündükten sonra ise her yeni girişinizde yeni bir şey denemeye çalışıyorsunuz. Karanlık büyülerden tutun ateş büyülerine kadar oyun tam olarak bir mermi cehennemi diye anlattığımız türde. Grafikler retro tarzında olmasına rağmen renkleri çok canlı. Ancak bunları incelemesi çok zor. Çünkü dediğim gibi oyunda yerinizde durduğunuz her saniye sizi ölüme yaklaştırarak aleyhinize işliyor. Tempolu ve old school shooter oyunlarını seviyorsanız, üstüne üstlük yeni nesil bir mermi cehennemi oyunu arıyorsanız Vex Mage tam olarak sizin kaleminize uygun bir oyun. Oyunu Steam'e girerek istek listenize ekleyebilir. Eğer yüksek tempolu gameplay hoşunuza giderse satın alabilirsiniz. Kendilerine bu videoya sponsor oldukları için teşekkür ediyorum. Gelin şimdi G T A üç oyunun içerisine girerek nerede hata yapıldığına, daha doğrusu nerede tecrübesiz kalındığına bakalım. G T A üçün temelde yaptığı ilk hata Claude karakteri oldu desek bence pek de yanlış olmaz. Claude karakteri Tommy'ye ve C J'ye göre oldukça sönük, oldukça vasat altı bir karakter olarak ortaya çıkıyor. Hatta her ne kadar biz şimdi baktığımızda kötü gelse bile o dönem içinde Claude karakterinin hiç konuşmuyor olması insanların canını sıkmıştı. Ancak firma Claude karakterinin konuşmamasının sebebini güya altını dolduracak şeylerle kapatmaya çalışmıştı. Az önce bahsettiğim binlerce satır ses diyaloğu ve Gordon Freeman. Şimdi diyeceksiniz ki e, Gordon Freeman ne alaka? Ama aslında çok alakası var. Rockstar o dönem ses dosyalarının devasa yer kaplamasından ve oyunda binlerce ses diyaloğu olmasından ötürü oyunun PlayStation iki D V D kapasitesini aşacağını düşündü. Bu yüzden de Claude karakterine hiç ses yazmadı. Çünkü o dönem oyun dünyasının en popüler karakterlerinden bir tanesi Gordon Freeman'dı. İnsanlar Gordon Freeman'ı çok sevmişti. Bir teorik fizikçinin oyuncuyla bütünleşmesinden tutun, onun gibi bakabilmesinden çok ama çok hoşlanmıştı. Ancak burada Rockstar'ın unuttuğu şey şu oldu. Birisi bilim insanı, teorik fizikçiyken diğeri ise bir sokak serserisiydi. Ve dünyayı kurtarmaya çalışan, levyesiyle özgürlük sembolünü ikonikleştiren, lineer bir oyunda yer alan bu karakter yerine kimse Claude gibi açık dünyada özgürce hiçbir şey olmuyormuş gibi suç işleyen bir karakteri seçmezdi. Çünkü az önce de söylediğim gibi en önemli şeylerden bir tanesi eksikti. Bu karakterin bir kişiliği, bir kimliği yoktu. Oyun dünyası şu anda bile diğer sektörlerden çok farklı ilerleyen bir dünya. Birisi ya da birileri çıkar, çok tutan, çok beğenilen bir formül ortaya çıkarır. Diğer insanlar yahut firmalar da bunun peşinden gitmeyi dener. Bakın mesela Undertale çıktığı dönem Toby Fox ortalığı kasıp kavurmuştu. Bunun sonrasında ise birçok indie geliştirici dördüncü duvarı kıran, ekranın böyle garip garip glitchlendiği işleri denedi. Ve bu durumda Toby Fox'un yaptığı şeyin özel kalmasını sağlarken bu formülü uygulayıp başarılı olan çok az geliştirici çıktı. Veya en yakın zamandaki örneği de Vampire Survivors. Herkes bu türe girmeyi denedi ama çok azı başarılı oldu. İşte bu hatayı koskoca Rockstar yapıyorken diğer indie geliştiriciler niye yapmasın ki? Yani Rockstar o dönem oyuncular konuşmayan bir karakterle kendini benimseyebilir ve onun hissettiği şeyleri hissedebilir gibi bir şey düşünse bile maalesef oyunları bu konsept için çok yanlıştı. Hatta G T A üçün yapımcısı olan Leslie Benzies'in iki bin dört ya da iki bin beş olması lazım, çok emin değilim. İşte o tarihlerde şu demeci verdiği bir röportaj bile var. Claude'un konuşmaması bilinçli bir karardı. Oyuncunun karakterle kendisini yansıtmasını istedik. Ancak sonradan gördük ki insanlar bu tarz oyunlarda oyuncu yansımasını değil bir karakter kimliği görmek istiyor. Yani Claude karakteri oyuncunun kendisiyle bağ kurmasını istemiş ve onu boş bir tuval olarak vermiş. Ancak oyuncular hiçbir zaman Gordon Freeman gibi o tuvali dolduramadı. İşte Tommy ve C J'in neden Claude'a göre daha baskın olduğu da gayet ortada. Başka bir neden de az önce söylediğim şeyle paralellik içeriyor. Yani direkt olarak Claude karakterinde yapmaya çalıştıkları şeyi kötü etkiliyor. O da şehir tasarımı. G T A üçün hikaye anlatımı, eğer oyunu tamamen oynadıysanız ve dikkat ederseniz genellikle ana karaktere ve hikayede yer alan karakterlere odaklanmıyor. Daha çok olayları şehire dayandırıyor ve şehri anlatıyordu. Yani oyun aslında yozlaşmış Liberty City'nin suç ekosistemini bize anlatıyor. Bununla beraber şehrin bu suç bataklığında nasıl cirit attığını vurguluyordu. İşte maalesef Claude karakteri de bu suç ekosisteminin içerisinde default bir insan ya da bir piyon gibi. Görevleri yerine getiriyor, herkesin başına bela oluyor, başka belaları ortadan kaldırıyor, kendisine verilen komutları yerine getiriyor. Ancak ne yaparsanız yapın, hangi görevi bitirirseniz bitirin, duygusal olarak bir tepki vermemesini geçtim, herhangi bir tepki bile vermiyordu. Yani Claude'un gözünden insanlara Liberty City şehrini anlatmak kolay olsa bile maalesef bu durum Claude ile bağ kurulmasına tamamen engel oldu. İşte bunun çok geç kalmadan farkına varan Rockstar tasarımını tamamen değiştirdi. Misal Tommy Vercetti karakterine kısaca değinelim. Kendisi beyninde bir otokomut çipi varmış gibi davranan bir karakter değil. Tommy seride yer alan ilk seslendirmeli ana karakter. Ama bundan öte yaptığı her şey bir duygu ve mizah içeriyor. Kendisi bir plan yapıyor. Kendisi herhangi bir şeye ekstra sinirlenebiliyor. Kendisi her şeye bir tepki veriyor. Yani Tommy hikayeyi taşıyan tasarım harikası bir lidere dönüşüyor. İşte C J karakterinde bunun daha da üstüne konuluyor. Amerikan sokak kültürüne, çetelere, ailelere kadar iniliyor. İşte orada oyuncu karakterle daha rahat bağ kurabiliyor. Çünkü karakter kişiliği olmasının yanı sıra oyuncuya da giyim tarzı, kas yapma, dövme tasarımı gibi şeylerle geniş bir alan bırakmayı ihmal etmiyor. Burayı anladığınızı düşündüğüme göre başka bir konu olan oyunu gerçekten kendisinden sonra çıkan iki oyuna göre beta gibi bir taslak çalışmasıymış gibi gösteren görev tasarımlarına bakmak gerekiyor.
G T A üç her ne kadar devrimsel bir oyun olsa bile altında yatan tecrübesizlik maalesef bence oyunun en önemli kısmı olan görev tasarımlarına etki ediyor. Oyunda temel olarak iki tip görev var. Birincisi git ve birini ortadan kaldır, ikincisi ise git ve araba sür. Oyun dünyasına yeni bir bakış açısı getiren Rockstar o dönem araba sürme mekaniğini sırf oyuncunun gözüne sokmak için böyle bir yola girişti. Oyunun tamamı neredeyse araba sürdüğünüz görevlerden ibaret. Ya birini alıp bir yerden bir yere götürmek, ya araba yarışı yapmak ya da mevcut bir arabayı kaçırmak. Her şey araba sür ve ateş et mantığında ilerliyor. Aslında bunun mantığı ve altında yatan sebep oldukça basit. Rockstar o dönemde ilk kez tamamen üç D bir dünyada geçecek görev sistemi kurmaya çalışıyordu. Burada yatan tecrübesizlik ve komplike fikirler bir araya gelirse riskli bir şey olabilirdi. Burada riskten kasıt ise oyun motorunun çökmesi veya görev kodlarının bozulması. Bu yüzden Rockstar basit ve garantisi olan bir mantığı seçti. Ve bu basit mantık onların sonraki oyunları için en iyi yol oldu. Çünkü bu basit yolu seçmiş olmalarına rağmen G T A üç hala Definitive Edition dahilinde bozuk bir oyun. Örneğin oyunda yer alan N P C'lerin durduk yere birbirlerini kafayı yemiş gibi vurmaları bir eksiklikken bu olay siz görev yaparken yaşandığında görevinizi tamamen baltalayabiliyor. Veya hava durumunun değişmesi, hatta trafiğin saçmalaması direkt olarak sizin görevinizi olumsuz etkileyebilirken oyunda bir checkpoint sisteminin olmaması direkt olarak size kafayı yedirtebiliyordu. iki bin on bir yılında Dan Azur G T A üç ile alakalı şunu söylüyor. G T A üç bizim için bir kanıt niteliğindeydi. Oyunculara üç D bir şehirde suç işletebileceğimizi kanıtlamak istedik. Ancak görev tasarımları, karakter derinliği, çeşitlilik gibi şeyler sonraki oyunlara kaldı. Yani burada Dan Azur'un yorumundan çıkarılabilecek en basit sonuç da şu oluyor. G T A üç bugün G T A'nın geldiği noktanın ilk adımıdır. G T A üç her ne kadar bir beta, bir demo veya bir taslak gibi olsa bile yüzde seksen yedi sevmediğiniz o oyun aslında Vice City'nin ruhunu, ana karakter tasarımını, San Andreas'ın mekaniklerini, özgürlüğünü, G T A beşin D N A'sını, komplike içeriklerini ve bugün G T A altının hala geliştirilme sebeplerinin en başı ve bebek adımları oluyor. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Öpüyorum sizi.